Hoş geldiniz. Campaign videolarına devam ediyoruz. Heart of Swarm. Artık sonlara yaklaşır gibiyiz yani. Char'dayız. General Warfield'e karşı güç gösterisi yapıyor Kerrigan. Mekanı geri almaya çalışıyor gibi yani. Wings of Liberty'nin son bölümlerine baktıysanız eğer, bakmadıysanız bakınız. Jim Raynor'la birlikte General Warfield Char gezegenini, Zerg'lerin ana gezegenini işgal etmişlerdi. Şimdi Kerrigan oraya geri geldi. Dedi ki ben burayı alacağım sizden. Bakalım neler oluyor.
That fortress is nearly unassailable. There is only one ground approach and one...
It doesn't matter. We're the Swarm. We can sacrifice thousands for each one of their soldiers.
Yani bir şeyden Brood Zagara dedi ki şey yapabiliriz dedi. Ancak yerden ulaşabiliriz şu anda buraya diyor. Ama diyor sıkıntılı bir şey olur diyor. Yani sıkıntılı bir assault olur, saldırı olur diyor. Kerrigan da diyor ki yani biz Swarm'ız yani. Bir tane askeri için 1000 tanesini feda ederiz. 1000 tane Zergling feda ederiz diyor yani. O da bir gerçek tabii ki.
The Terrans, they cannot collect essence.
No.
They will fade.
Ne işim olur diyor.
They are more dangerous than you know.
I will taste their essence. Then I will know them.
Bu da esans toplama peşinde. Esans dediği şey DNA topluyor ve kendini geliştiriyor farklı farklı DNA. Diyor ki DNA toplamayan herhangi bir canlı geri kalacaktır. Solacaktır diyor. Terranlar da insanlar da Terran demek işte Terra, bu bizim gezegenimizin ismi Terra ya. Normal dünya. Terran da işte dünyalı demek yani. İşte dünyalılar şey yapıyor. Esans toplamıyorlar. O yüzden o solacak gidecekler eninde sonunda diyor. Daha gelişmiyorlar. Kendilerini geliştirmiyorlar diyor. Kerrigan da diyor ki zannettiğinden daha tehlikeli onlar diyor yani.
To rule Char once again, we must destroy the Terran fortress. They will fight with everything they have. We need only your command, my queen.
Sağ ol canım benim. <laughs> Evet. Varları yokları ne varsa getirecekler, savaşacaklar kanlarının son damlalarına kadar diyor Terranlar. Savaşsınlar. Biz de savaşacağız. Mekanımızı alacağız biz zerg olarak şey yapacağız yani. <laughs> Evet. Bu yayını, bu oyunu şu an twitch.tv/lambdacd'de oynuyoruz canlı bir şekilde. Ben de chatimde muhabbet ediyor olacağım. Siz de dilerseniz buyurun gelin, hafta içi her akşam biz buradayız, takılıyoruz. Evet.
We've reached the Terran fortress. They're dug in and ready for us.
Buraya adamlar binalar kurdular, fasiliteler kurdular, işte aldılar yani mekanı.
There is no room for subtlety here. We will go after them wherever they are, and overwhelm them.
Evet, taktik maktik yok, bam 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 diye.
Prepare for nuclear launch.
<laughs>
I want the only thing left of these bugs to be glowing corpses.
Bu böceklerin hepsini ölü istiyorum diyor.
General Warfield is activating his nuclear arsenal.
Aha, nükleer.
We have to move fast. Zagara, you set up a hive cluster while I take this wave and do as much damage as I can.
Haydi bakalım.
Our conquest continues.
Yapıştır.
I will ready a hive cluster for the swarm while you do as much damage as you can,
Bir dakika. Şu Q stop command normalde. Ben şu şeyin Kerrigan'ın Zerg Story Kerrigan var mı burada Kerrigan? Kerrigan'ın şey hotkey'ini değiştirmek istiyorum. Q yapınca Dehaka Alex Kerrigan. Ha. Kerrigan'ın şu Kinetic Blast bak Q ile şey yapıyor, çakışmış. Onu bir değiştirelim. Bir daha bir bakmak istiyorum ona çünkü başka şeyler de var galiba. Borrowed. Kerrigan Borrowed Umoja Missions. O neymiş ya? Hayırlısı diyoruz. Bütün şeyleri ha.
my queen.
Kinetic Blast.
Send me reinforcements when you can. This is going to be bloody. Yes.
Here they come! Lock and load! Repel the Zerg assault. Don't budge an inch.
Boldly. We are without limit. What is it this time? It is time. Make your peace. Your queen listens. The swarm.
Bununla verebildiğim kadar zarar vereceğim diyor.
More of the swarm have arrived to reinforce your attack, my queen.
Oo, çok iyi. <laughs> Thor. Siz buraya girin.
Our forces are under attack.
What is it this time?
Our forces are under attack.
Make your peace.
Burada Kerrigan var şu anda.
Boldly.
Yalnızca Kerrigan şey yapar yani. Ay bu arada Kerrigan ben şey ability'sini kullanmadım.
World is mine. The swarm conquers all.
Wild Mutation şeyini kullanmadım.
No time like the
I am sending more Zerg to you, my queen.
Thank you.
May they be useful in your attack.
We adapt. We are without. It is time. Our conquest continues.
Hı, şimdi bak.
Boldly. I am the swarm.
Biraz efektif kullanamadığımı düşünüyorum şu anda bu şeyleri.
This world is mine. Mengsk will suffer.
Our forces are under attack.
We're running out of time.
Wipe them out, men! These bugs will never take charge.
Without limit. What is it this time?
Our forces are under attack.
Thor kaldırabilir mi? Uf, Thor kaldırdı oğlum. Kerrigan Thor kaldırıyor. Ey yavrum ben.
Our conquest continues. Your queen listens. Yes.
Incoming Zerg! Get the wounded to the evac ships!
Time for the nuclear option. Kill them all!
Haydi bakalım. General Warfield nükleerlere başladı. <laughs>
Our hive cluster barely survived that blast, my queen.
Anca şey yaptık diyor. Her şeyi öldürdü.
Warfield will drop more nukes on us as his arsenal comes online. Our only hope is to breach his tactical operations center. Once we're inside, it's all over.
İçeri girdik mi buradan hiçbir şey bizi durduramaz diyor.
I have created something to help you destroy the Terrans. The Aberration.
Aberrations.
Sequences sloppy, yet effective.
Çok iyi DNA'ları yok ama diyor. Şey yapar diyor yani.
Use them, my queen. Take control of the base, and the Terrans will learn to fear the swarm.
İş görür. Bir kontrolü ver bakalım bana. Evet. Şu Kerrigan'ı bir şey yapalım. Şu base'i bir ayağa kaldıralım. Supply'ımız 27. Evolution Chamber'ımız var. Bu Aberration'lar melee atak yapıyorlar. Armor'da 40 vuruyor. 40. Bak şu anda tam ağzımın yanında. Armor'da 40 vuruyor. Onu birazcık arttıralım. Şimdi siz 2'ye geleceksiniz. Sen inject diye bir şeyin yok. Hayırlısı.
Your queen. Speak.
We require more minerals.
Biraz daha drone.
More minerals. My queen, within these facilities, the Terrans experiment upon the Zerg. This cannot be allowed.
I'll destroy them if I get the chance, Zagara.
Şu Zerg buralarda şey yapıyormuş. Zergler üzerine deneyler yapıyorlarmış. Birazcık gaz olayına girmemiz lazım.
Retribution will be.
Şöyle bir gidin bakın bakayım. Şu creep'i de bir spread.
We require more minerals. We require more minerals. We require more minerals.
O bir tane daha gaz şeyisi var burada. Gel. Bu çok iyi oldu.
We require more minerals.
Şurayı da alabilirsek çok güzel olur.
We require more minerals.
Aberration'lar 200 mineral dedi. 200 mineral dedi. <laughs> Wow. Buralarda neler var bakmak istiyorum bir. Hiçbir şey yok. Güzel.
Unacceptable command. We require more minerals.
Evet, bu mineral görünüşe göre canımızı sıkacak birazcık. Ama ve lakin şu infestation pit'i bir yapalım. Hive'a geçmemiz kolay olsun. Lair'dayız şu anda. Hive'a geçmeden level 3 upgrade'leri alamıyoruz diye biliyorum multiplayer'dan. Campaign'de acaba değişik mi diye şu anda tereddüt ettim bir ama. Hayırlısı ya, bakacağız. Evet, şu anda creep'le ince ince ilerliyoruz. Aynı zamanda da
We require more minerals.
mineral geldikçe ordumuza yeni aberasyonlar ekliyoruz. Aberasyon. Yalnız burada şöyle bir sıkıntımız var. Aberration galiba yukarıya vurmuyor. Uçan şeylere vurmuyor. O yüzden bizim
We require more Vespene.
bir hidra yapsak iyi olur. Çünkü
Men, we've located the Zerg Hive cluster. Deploy assault teams.
hayırlısı.
We must place. We require more minerals.
What? Bu Kerrigan.
It is time.
3'te burada kim var? Ha, bu şeymiş. Tamam, geldikçe Aberration ekliyorum.
We require more minerals.
Bak işte bundan bahsediyordum. Birazcık hidra yapmamız gerekiyor bu işler için. Aa, Vikingler sağ ol ya. Vikingleri indirdiler, iyi oldu.
We require more Vespene gas.
Bir iki de şey alıyorum da Hydra alıyorum ki. Bu ne? Impaler Den. Oo, bir Impaler al dedik değil mi? Doğru. Önceki bölümde bir Impaler maceramız olduydu.
Bir iki önceki bölümde galiba. Tam hatırlamıyorum şu anda ama neyse. Sonuç olaraktan biz şurayı alırsak biraz daha tatlı bir ekonomimiz olacağı kanaatindeyim.
We require more minerals.
Şurayı bir şey yapın bakayım. Şunları ben 6. gruba alayım. Biraz daha o Overlord'da patlattık.
Spawn more over. We require more minerals.
Neyse, sıkıntı değil. Buraya alalım. Bir tane drone gönderir misin buraya? Hı. Gayet iyi toparladınız. Dankeschön. Sevgili ekip.
Leave Char. If you stay, I will slaughter your men to the last.
Git diyor buradan, buradan gideceksin diyor. Gideceksin, bütün adamlarını silerim gitmezsem diyor.
We require.
Biraz daha Overlord rica edeceğim. Yanıma bir iki Hydralisk alıyorum ki şey olsun diye. Bu arada bu Hydraliskleri de gördün mü?
The Terrans are launching another nuclear missile.
Impaler Strain'i var.
Clear the area.
Oh shit. <laughs> O Kerrigan'ın kafasına şey yapıyor.
What is it this time? Yes.
No, Hydralisklerim. Neyse, çok da acayip bir şey olmadı yani.
More aberrations for you.
Ah. Dankeschön. Nasıl more aberrations for you ya?
Speak.
Hayırlısı. Gel şuraya gitmişken madem bir şey yapalım. Şuradaki drone sen bir kur.
Our forces are under attack.
Bu ne?
Retribution.
Kerrigan şunları bir al.
Our forces are under attack.
As what? Your queen listens.
Mutation complete.
No time like the present.
Hı.
What is it this time?
We require our forces are under attack.
Burada neler oluyor? Burada Zerg fasilitesi varmış. Onu patlatıyoruz şu anda. İyiyiz yani. Sıkıntı değil. Öyle. Birazcık daha Hydralisk alalım.
We require more
Hydralisk speed'i yok mu abi bunların? Range'i var da speed'i yok. Impaler yapabiliriz bunlardan ama çok istemiyorum micro muhabbetlerini.
Damn it! You'll regret this, Kerrigan.
Hadi lan. Evet. Şimdi burada mineral patchler gidiyor. Şuradan da 3 tane aldık mı? Bir tık. Ha. Gel böyle. Burayı bir saturate edelim.
We require more minerals.
Evet gençler, siz gelin artık buraya. Buradan gitmeyelim ama. İlk başta bir buraya gidelim.
O Kerrigan level'ını da almak istiyorum da. Benim bir tane Queen'im vardı. Ona ne oldu? Onu merak etmekteyim. Bu ne lan? Heh, gelin bakayım.
We require more minerals. We require more minerals. We require more minerals. We require more minerals.
Şu anda drone satürasyon yapıyorum şuraya. Burayı da ikinci base yapalım mı? Şöyle iki. Ha. Birazcık daha droneları
We require more minerals.
saturate ediyoruz. Şunu ben unutacağım diye şey yapıyorum. Gazları ekliyorum ki sanırım artık yeterli.
We require more Unacceptable.
Şimdi artık bundan sonrası ordu muhabbetleri.
Mutation complete.
Hangisi? Şey ha güzel.
Our forces are under attack.
Neymiş?
Your queen listens.
Kerrigan sen kal geride. Şurada.
This world is mine.
Dayıcım yardırın. Oo, burada base var. Gold base var hem de. Nice. Hemen alalım. Bir tane base şey getir.
Our forces are under attack.
Hatta şuradan getir. Aa, buraya. Şuraya bir alın bakayım.
Nuclear launch detected. We have detected another nuclear missile launch.
Geri çekil. Defensive nuclear ha. Kendi base'ini patlatacak.
These minerals are very rich.
I know.
Zagara, get some drones over here.
I know Kerrigan'cığım. Bilmez miyim? Aa. Brood getirdi şeyi. Ah canım. Ben getirdiydim zaten. İyi, iyi yaptınız, iyi yaptınız. Boş ver. Sıkıntı yok. Şurayı da 3 yapalım. Seni de şey yapalım. Bunlar buraya. Şimdi siz şu abuk şeyleri bir öldürün. O gazları bir alın. Ondan sonra şöyle bir şey yapacağız. Buradan drone atacağız. Bir, ha. Full saturation.
Your queen listens.
Ne yaptın lan? Aa, F3'ü şeye bind etmiş. Kerrigan'a bind etmiş. İyi olur. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tık. Biraz daha drone'a ihtiyacımız olacak büyük ihtimal. Hı. Tamam. Şu Zerg fasilite şeyini bir alalım. Araştırma mı yapıyorlarmış artık ne yapıyorsa.
Spawn more overlord.
Birazcık overlord. Şu creep, creep. Bir tane queen getirsek aslında buraya çok tatlı olacak şu creep için ama neyse.
Kerrigan burada arkada tutuyorum ki arkadan backstab atak yemeyelim. Buradan birileri gelirse Kerrigan hiç olmazsa birazcık savunabilir bizim ordu gelene kadar diye. Evet. Bir tık bir müziğin sesini açacağım. Bu campaign design'larda böyle bir sıkıntı olmuş yani. Müzikle ilgili. Arkadaki müziğin sesini böyle çok şey yapmışlar yani. Çok kısık.
I've taken out the science facilities. That'll put an end to Warfield's experiments.
Aha.
I hope those bugs are good company, 'cause they'll join you in hell.
You should have left Char to me, Warfield. Take your peace. I am the swarm.
Şimdi buradan gitmeyi düşünüyorum. Şuradan. Birazcık aberration. Artık şu anda para derdimiz yok yani. Bakayım. Oo süper. Artık şu anda şey derdimiz gerçekten yok yani. Buradan da dalabilirdik aslında da. Ne bileyim ben. Böyle bütün orduyu getirdik artık. Buradan girelim gibi şey yapıyorum. Kerrigan sen de gel be.
Yes.
Ha?
No time.
Evacuate civilians. Soldiers, stand your ground.
Kerrigan şu tankı bir şey yapar mısın?
What?
One shot. Thank you. <laughs> Kerrigan çok iyi. Oo. Ya bak. Bak oo. Bak istemeden neler yapmışız ya. Valla ben öyle bir şey yapmaya çalışmamıştım.
Damn it, girl. We saved you. How could you return to this?
Biz seni kurtardıydık diyor yani.
We should morph units that can attack flying units. Morphing Hydralisks or Mutalisks will allow us to destroy the enemy's flyers.
Teşekkür ederim canım.
What?
Zagara mıydı ismin? <laughs> Teşekkür ederim canımın içi. Var bak hidralisklerimiz var. Hoppa.
You gave up your humanity for this? To kill more people?
Warfield has launched another missile at our forces.
Gördüm canım, gördüm.
Yes. Mengsk will suffer.
Oo. Neyse öldüremedi. Şu anda maxed out durumdayız. Gençler. 200'e 200. Şey 199 200. Gaza da ihtiyacımız yok. Yıkın lan. Yıkın. Her şeyi yıkın buradaki.
Speak.
Konuş. Kerrigan nerede bu? Oo, Kerrigan sarılmış.
Retribution will be mine.
Gelin brood'um demiş.
World is...
Şunu 200'e 200 yapasım var ha. <laughs> Drone yaptım bir tane.
What is it?
Kerrigan neredesin? Şu Thor'u bir alır mısın? Bir de şöyle kaldır herkesi oradaki. Ha. Kaldırana kadar öldürdüler zaten.
What is it this time?
Evet. Devam.
Ghost teams Bravo and Delta, open fire!
This world is mine.
Nasıl giriyor? Nasıl giriyor?
We are without limit.
Swarm.
I am the swarm.
Bak hatun bütün şeyi kaldırdı yani. Thor gibi. Bu arada ne öldürdü? Yürüsenize lan. Niye ne yapıyorsunuz siz burada? Kerrigan'cığım şunları bir al.
What is it this?
Şu tipi öldür. Ay Thor vardı o. Neyse. Dert değil, dert değil. Şunu öldür. Operation Center. Bunu bitirince zaten gireceğiz içeri.
Your queen.
Geçmiş olsun.
Mengsk will suffer. The way is clear.
Ha.
Go, hunt them all down, but leave General Warfield to me.
Avlayın herkesi. O generali de bana bırakın diyor. Ya.
Lieutenant, get the wounded to those shuttles.
Yaralıları götürün diyor shuttle'lara.
I'm fine, Lieutenant. Just see to those wounded.
Ben iyiyim diyor. Sen yaralılara bak diyor.
I'll get out another way.
Eyvah. Ben bir yol bulacağım çıkış için diyor. Eyvah.
Kerrigan, you listen to me. I have 3 shuttles packed with men too injured to ever be a threat to you.
Yaralıları gönderiyorum diyor.
Husbands, fathers, you let those shuttles go.
Bunların hepsi kocalar, babalar diyor.
You hear me?
Göndereceksin onları. İzin vereceksin geçmesine diyor.
You bitch. You're not even human anymore.
İnsan mısın sen be?
You betrayed us all. For what? Petty revenge? How many innocents have you killed? How many more have to die? What if Raynor could see you right now?
Daha kaç kişi ölecek diyor yani. Ya Raynor görseydi seni ne düşünürdü şimdi diyor.
Geri çekildi Zergler. Bir mucize diyor. Kerrigan izin verdi gitmelerine ama generalin bunu öğrenmesine izin vermedi. Evet ya. Çok acayip abi. Bu işte StarCraft'ın hikayesi güzel yani. Hoş, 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 güzel. Evet sevgili dostlar. Umarım siz de benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Twitch.tv/lambdacd'deyiz. Kalkın gelin muhabbetlere. Aa, bunun gibi ne muhabbetler çeviriyoruz. Evet. General Warfield öldü. Char tekrar Zerglerin. Bakalım şimdi ne olacak? Değil mi? Kerrigan ne yapıyor? Kerrigan silmeye başladı. Kerrigan kurtardıydık. General da onu diyordu yani. Seni kurtardık oğlum diyor yani. Ama yine de şey yapmadım diyor. Bak travel. Bakalım nerelere. Travel to another planet. Başka bir gezegene gideceğiz önümüzdeki bölümde. Bakalım nerelere gideceğiz? Neler göreceğiz? Önümüzdeki bölümde görüşelim. Haydi eyvallah. Bye bye.